Arkadaşlar, bugün Porsche 911 GT3 Coupe tanıtıyoruz. Şöyle kutuda böyle arabamız kutuda böyle duruyor. Burada kumandadan nasıl yap? Arkadaşlar, açalım arabayı. Şöyle. Şöyle kumandası. Şöyle. Şuradan açılıp kapanıyor. Buradan şarj 5 tane pil takıyorsunuz. Buradan böyle Evet arkadaşlar, araba burada farları yanıyor. Arkada geri gittik mi şeyleri yanıyor. Arka ışıkları sonra göstereceğiz. Buradan kumandanın pilleri iki tane çalışıyor. İki pille. Burada bu hem böyle sağ sol ileri geri yapıyor. Ondan sonra burada böyle çevirdik mi burada ışığı yanıyor. Ondan sonra geri gittik mi böyle arka ışığı yanıyor. Sonra ileri giderken de ön ışığı yanıyor. Burada Porsche yazısı var. Ondan sonra içinde demirleri var. Çünkü içinde demirleri var. Tekerleğinin burası jantı, jantının burası kapağı, buradaki kırmızı, buradaki de mavi yapmışlar. Sonra araba şöyle böyle bu kadar hızlı hızlı gidebiliyor. Bu kadar. 2.4 hıza ulaşabiliyor. Hızı da böyle böyle gidiyor. Burada şöyle egzozları var. Ay, iki tane egzoz çıkışı var. Sonra burada 900 adı yazıyor. 911 yazıyor. Burada sonra burada Porsche'nin logosu var. Burada aynası var. Sonra burada da adı yazıyor. Şöyle.
Arkadaşlar bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.